Tedesco'dan Talisca'ya kısıtlama. Fenerbahçe'ye Belçikalı orta saha. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Domenico Tedesco, Trabzonspor maçından galibiyetle ayrıldıktan sonra ikinci sınavından Alanyaspor ile Kadıköy'de iki iki berabere kaldı. Takımının, hakem kararlarına gereğinden fazla odaklanmaması gerektiğini söyleyen Tedesco, oyuncularına soyunma odasında şunları söyledi: "Kalecimiz İrfan Can'ın yaptığı teknik hatayı konuşmayalım ama o dakikada artık ortayı engellemeniz gerekiyor. Daha önde savunma yapmanız gerekiyordu. Skor avantajını yakaladıktan sonra geri çekilmemeliydik. Tam tersi üçüncü golü bulmak için baskıyı sürdürmemiz lazımdı. Daha önce söylediğim gibi daha hızlı topu çevirmeli ve oyun tempomuzu artırmalıyız. Bu beraberliğe fazla takılmadan Kasımpaşa maçına konsantre olup daha iyisini yapmalıyız." Alanya karşısındaki performansı sebebiyle tribünlerin tepkisini çeken Anderson Talisca, bu sezon ikinci kez kritik anda penaltı kaçırdı. İlk olarak sıfır sıfır sona eren Göztepe mücadelesinde doksan artı beşte penaltıdan yararlanamayan Talisca, bu kez de Alanya karşısında elli yedideki şutunu kötü bir şekilde kullandı. Bundan sonraki süreçte Brezilyalı yıldız sadece frikikleri kullanacak. Alanyaspor karşısında statü gereği takıma yeni katılan yıldızlar kadroda yer alamamıştı. Trabzonspor mücadelesinde ilk kez sarı lacivertli formayı giyen isimlerden Kerem Aktürkoğlu, Ederson ve Marco Asensio ile birlikte Nene, Kasımpaşa maçıyla birlikte yeniden sahne alacaklar. Ancak Duran ve Mert Hakan Yandaş ile birlikte Alvarez'in sakatlıkları sürüyor. Erteleme maçı sebebiyle Ederson'un forma giymediği Alanyaspor karşılaşmasında eldivenleri giyen İrfan Can Eğribayat, doksan artı üçte Yusuf Özdemir'in vuruşunda topu kontrol edememişti. Bu hatasıyla rakibin beraberlik golünü atmasına sebep olan ve morali bir hayli bozulan İrfan Can'a hem teknik ekip hem de takım arkadaşlarının tam destek verdikleri bildirildi. Fenerbahçe'ye Belçikalı orta saha. Fenerbahçe, ara transfer dönemi çalışmalarına şimdiden başladı. Orta sahaya bir takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertliler, Belçikalı o isim için harekete geçti. Transfer döneminin son günlerinde orta sahaya bir takviye yapmak için uğraşan ancak başarılı olamayan Fenerbahçe'de ara transfer döneminde listenin ilk sırasına sekiz numara yazılmış durumda. Tottenham'ın yıldızı Bissouma için uğraşan ancak sakatlığı nedeniyle son anda geri adım atmak zorunda kalan Sarı Lacivertliler, şimdiden çalışmalarına start verdi. Listenin ilk sırasındaki isim ise İskoç ekibi Glasgow Rangers forması giyen Nicolas Raskin. yirmi dört yaşındaki oyuncu transferin son gününde kadroya katılamamıştı. Yeni bir isim bulmak kolay olmayacağı için Rangers transfer döneminin son gününde oyuncusunun gidişini veto etmişti. İngiliz takımlarının da gündemine gelen ancak takımda kalan Raskin, ara transfer döneminde kendisine gelecek teklifleri değerlendirmeye alacak. Ocak ayından sonra kesin olarak kadrosuna bir orta saha takviyesi yapmak isteyen Sarı Lacivertliler, iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Nicolas Raskin'le temaslara başlayacak.
Başkan Ali Koç, Ocak ayındaki ara transferde üç takviye yapacaklarını vurgulamıştı.